Arkadaşlar Urfa'dayız. Urfa merkez Balıklı Göl'ün içindeyiz. İşte birazdan Balıklı Göl'e geçeceğiz. Valla Balıklı Göl'ün altın, altındayız. Üstte kale var Urfa'da. Merkezdeyiz. Balıklı Göl şu an karşımızda. Şöyle bir bahçede, bahçeden gidiyoruz. İşte sol taraf Balıklı Göl. Selamlar arkadaşlar. Şu an Balıklı Göl'deyiz. Şöyle gördüğünüz gibi geziyoruz. Urfa'da Balıklı Göl'de. Vallahi güzel bir yer. Şöyle. Şöyle balıklara baksana maşallah. Valla bayağı da büyük. İşte Balıklı Göl'deyiz. Böyle. Balıklar burada. Şöyle göstereyim ben size. Ha, gelirseniz de yani mutlak Urfa'ya geldiğinizde Balıklı Göl'e gelin. Çok güzel bir yer. Tarih. Her şey tarih. Zaten üstünde kale var. Bir üstte kale var. Urfa Kalesi. Şöyle surlar var. Şöyle. Çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. İşte böyle yerler var. Hepsi Balıklı Göl'e gidiyor. İşte sağ Balıklı Göl, sol Balıklı Göl. Gelirseniz mutlaka gelin. Ha, bis, bisikletimiz orada. Şöyle.
Yani binlerce balık var şu an. Küçüğünden büyüğüne her yer balık dolu. Bizim tekerde tabi şurada Karabisan. Mutlaka gelin yani. Urfa'ya geldiğinizde Balıklı Göl'den geçmeden gitmeyin. Çok güzel yer. Şöyle yerler de var. Karşı taraf zaten orman, üstü kale. Şöyle balıklarımız burada. Şöyle. Burayı biraz uzun tutuyorum ki hani gelmeyenler için. Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz. Şu an gördüğünüz gibi Balıklı Göl'deyiz. Türkiye turuna devam ediyoruz. Türkiye turunda elimizden geldiği kadar güzel yerlere gitmeye çalışıyoruz. Sizlere de göstermeye çalışıyoruz. Benim YouTube kanalı ve Instagram'da takip ve abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.
Usta. Bunu gelsin çekecek de. Tamam öyle yapacağım ama.
Şöyle Urfa yöresel kıyafetler. Ah, çocuklar giymiş. Annesi çocukları. Maşallah. Şöyle. Valla Balıklı Göl'ün arkasında böyle kayıkta insanlar şöyle geziyor. Tabii gene balıklarımız burada. Her yere gidiyor. Bütün yerlere bağlantı yapmışlar balıklar için. İşte kayıkçı burada işte müşterilerini götürüyor. Şöyle işte. Şöyle sığırcık kuşları var. Bir sürü.
Şöyle bir yer. Balıklı Göl'ün arkasında. Tekerimiz gene burada. Valla Balıklı Göl'ün arka tarafında kafelere geldik. Şöyle takılıyoruz. İşte. Biraz oturdum, dinlendim. Şimdi çarşı merkeze gideceğim. Orada görüşmek üzere. Şu an Balıklı Göl'den çıktım. Böyle pasajın içine girdim. Böyle baharatlar, maharatlar işte. Dolmalık biberler. Şöyle. Buradayım. Valla Urfa merkezdeyiz. Şu an geziyoruz. Allah'ın izniyle. Şöyle. Valla bilmiyorum. Şimdi bir tane yer buldum. Otopark. Abilerle anlaştık. Allah razı olsun. Çadırı madırı kuracağız. Tekeri kilitledik oraya. Eşyalarımızı emanet ettik. Şimdi oradan çıkacağız. Hani şimdi yemek yemeye gidiyorum. Yemek yedikten sonra da işte biraz gezeceğim. Urfa'yı gezeceğim. Ondan sonra Allah'ın izniyle de gidip yatıp sabahta ciğerimizi yiyeceğiz. Güzel Urfa ciğeri. Urfa'ya gelmişik. Daha ne yapayım? En güzel ciğer, ciğer yemek yani. Başka bir şey gelmiyor ki aklıma. Valla Urfa merkezde şöyle tatlıcılar olsun, lahmacun, çiğ köfte, Adana, Urfa, işte Urfa'nın işte pasajın dışında güzel bir yer. Vallahi benim hoşuma gitti. Her şey, insanlar çok güzel. Urfalılar var ya bir numara. Hani helal olsun vallahi. Hiç şey yapmıyorlar. Birazdan görüşmek üzere. Daha yemek yemedim. Yemeği yiyeyim, ondan sonra görüşürüz. Ahıra geldiğinizde şöyle tesbihler var. Çok güzel. Vallahi her türlü tesbih var. Vallahi keri barı var. Her şey var. Bütün modelleri koymuş abi. Şöyle. Vallahi tanımıyorum ama çok güzel tesbihleri var. Şöyle. Vallahi içeri girdik, abi müsaade etti. Şöyle. Kendi koleksiyonları galiba, çok güzel. Vallahi Urfa'nın meşhur tesbihçilerinden biri. Kendi koleksiyonları var. Ürettikleri. Şöyle modeller var.
Her türlü model var. Yukarılarda da var. Farklı farklı modeller. Fiyatlara göre uygun, kaliteli, daha iyi. Hepsi var. Şöyle. Urfa'nın biliyorsunuz arkadaşlar dolmalık biber kurutulur. İşte biber, patlıcan, şöyle işte şöyle kurutulmuş. Yani Urfa'ya geldiğinizde kuru biber her yerde göreceksiniz. Böyle taze taze kurutmuşlar. Böyle el yapım pul biberler, isotlar.
Ben de diyeyim, Erdoğan önündedir.
Vallahi.
Arabayı kim bıraktı? Arabayı kim bıraktı?
Hepsi el yapımı.
Onun parkıdır burası.
Vallahi çok güzel el yapımı isotlar. Urfa'ya geldiğinizde zaten acıdan başka bir şey göremezsiniz. Her şeyiniz acı. Hayat da acı, yemek de acı. Acımız büyük, keyfimiz yerinde. Gördüğünüz gibi Urfa'ya geldiğinizde bunu her zaman yaşayacaksınız. Şu an Urf- şu an Urfa'da tüneldeyim. Tünelin içinde bir otopark var. Otoparktaki abiyle Allah razı olsun bir yer verdi. Oraya geçeceğim. Allah razı olsun. İşte orada kalacağım, çadırı kuracağım, yatacağım. Allah'ın izniyle. Urfa'dan hayırlı sabahlar. Urfa'da saat sabah saat sekiz. Şu an ciğer yemeye gidiyoruz. Geziyorum. İşte saat sekiz. Biraz soğuktu gece yatarken. Ama iyiydi. Otoparkta yattım. Allah razı olsun. Yardımcı oldu dayım. Vallahi uyku sersemliğinden video bile çekememişim. Düşünün yani. O kadar yorulmuşum ki. Yani bizim aynı Adana gibi ya. Urfa'dan çıktık. Şu an gördüğünüz gibi arkamda Urfa Stadyumu var.
Şimdi Mardin'e doğru gidiyoruz. Viranşehir, Urfa Viranşehir, arkasından Mardin, Midyat, Mardin, Mardin merkeze varacağız. Yolumuz açık olsun. Kaza bela vermeden inşallah gideceğiz. Urfa çok güzeldi. Yemekler olsun, insan olsun çok güzel. Allah razı olsun herkesten. Yola devam. Türkiye turu. Valla çok güzel geçiyor. Hani inanılmaz insanlarla tanıştık. Allah razı olsun. İleriki zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Urfa'dan çıktım. Viranşehir'e gidiyorum. Mardin, Urfa, Viranşehir, ardından Mardin'e. İnşallah nasipse. Yola devam ediyoruz. Bisikletle. Viran, Viranşehir yolu üzerinde devam edip Mardin'e gitmeye çalışacağız. Elimizden geldiği kadar güzelce. Şöyle Urfa. Valla Urfa'dan çıktık. on kilometre, beş kilometre çıkışında, çıkışındayım. Gidiyoruz. Ama eğlenceli. Yani bir salla zevkli oluyor ya vallahi. Yeter ki düz yol olsun ya. Yağ gibi akıyor, yağ gibi. Vallahi devam ediyoruz. Varabilsek Viranşehir, varabilsek Mardin. Türkiye turuna devam. Bir sanla. Görüşmek üzere. Tatlı, sıcak. Çok güzel. Böyle susam da var içlerinde. Ne bileyim, buraya özel galiba bu. Aynısı şeyde de vardı. İskenderun'da varmadan da vardı. Ama çok güzel tatlısı. Şöyle tulumba da var. Sıcak sıcak. Orada güzel yapmış ha. Çıtır çıtır. Ama şöyle bir yere geldik. Irak Habur kapısı. Viranşehir, Mardin devam ediyoruz. Sağ taraf Şanlıurfa Kap Havalimanı. İleride Habur sınırı varmış. Hani Urfa'da da hala pamuk topluyorlar. Yani bir sürü pamuk topluyorlar. Bilmiyorum. Geç ekiliyor galiba burada. Ne zaman ekildiğini bilmiyorum. Hani patates, soğan çok. Yollara satıyorlar. Galiba bitti. Pamuk ekmişler herkes. Mısır tarlaları var. Full, full pamuk. Yani Allah kolaylık versin. Hepsi işinin başında. Urfa çok güzel de e, Viranşehir çok uzak. Vallahi gidiyorum gidiyorum. Urfa'da da hala millet pamuk topluyor. Şöyle daha hala pamuk var. Yağmur geliyor. Millet biraz daha acele ediyor. İşte Viranşehir'e elli kilometre kaldı. İşte gidebildiğimiz kadar gidiyoruz hızlı şekilde. Yollar düz ama yağmur gelecek galiba. Hafiften çilendi. İleri dik yamaç var. Yamacı çıkarsak işte az bir şey yolumuz kalıyor. Allah'ın izniyle akşama inşallah varırız. Varamazsak da canımız sağ olsun. Varırsak da yola devam. Valla her yer oba. Şu an, şu an devam ediyoruz. Yola devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadar hızlı olmaya çalışıyorum Viranşehir'e. Artı ama çok güzel de hava var. İnşallah yağmur yağmaz. Yağarsa çok kötü olur. Allah sonumuzu hayretsin. Ama eğleniyorum. Çok güzel. Hani bisikletle gezmek, ne bileyim farklı farklı insanlar tanımak çok güzel. Vallahi bu zorlukları çekiyorum. İnşallah insanlar da izliyordur. Bize hani bir on dakikasını, on beş dakikasını ayırıp izlerse, yorum yapar, abone olursa seviniriz. Allah razı olsun. İzleyenlerden de, izlemeyip de göremeyenler oluyor. Onlardan da Allah razı olsun.
Valla yola devam. Şöyle. Şöyle gösterirse yolu. Yol böyle. Yol böyle. Siz yolu görüyorsunuz. Ben o sıra sürüyorum tabii ki. Yol da çok güzel dedik ama yağmur başladı. Berekettir. Nasiptir, kısmettir. Bunda da var da bir hayır.
Arkadaşlar şu an Urfa'nın bir köyündeyim. Allah razı olsun, hocamız bize kapısını açtı. Şu an hocam bu yemek neydi bir daha ismi?
Bize bastırma derler.
Ha, bastırma ama işte e, Arapçası bastırma.
Arapça ismi.
Yani içli köftenin topalak, Adana versiyonu topalak, işte nohut, mercimekle yapılan bir yöresel yemek. Vallahi Allah razı olsun. Teşekkürler hocamdan vallahi. Eline koluna sağlık şimdiden. Yengemizin, kendisinin.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Vallahi gece yağmur, yani akşam yağmur yağdı. Yağınca da şöyle camiye geldik. Camide Allah razı olsunlar. Yer verdiler. İşte şöyle içeride şöyle küçük bir yatak yaptık. Yattım. Allah razı olsun. Köylülerden, imamdan. Allah razı olsun. Yani normalde yoktu ama işte aldılar. Allah razı olsun. Yola devam. Birazdan çıkacağım. İşte yarın da yağmur varmış. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Yağmurda devam. Ha, çıktık. Köyden çıktım. Bir on on beş kilometre geldim. otuz kilometre kaldı Viranşehir'e. Gidebildiğim kadar hızlı gidiyorum. Allah'ın izniyle varacağız. Yavaş yavaş. Viranşehir'den sonra Mardin'deyiz inşallah. Elimizden geldiği kadar hızlı gidiyoruz. Şöyle yol kilitli. Şu an bilmiyorum Urfa Viranşehir yolu arasında. Allah yolumuzu açık etsin. İnşallah ölen yoktur. Sadece mal kaybı vardır. Vallahi tır böyle olmuş. Gördüğünüz gibi. Arka taraf komple gitmiş. Allah yardımcısı olsun. İnşallah kalsın. Baksana ya.
Bunlar bunlar hep patlamış arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Canlarına bir şey olmamış. Haberiniz olsun. Ee, cana bir şey gelmemiş. Sadece mala gelmiş. Mal da gelir. Allah daha kötüsünden korusun. Hiç olmazsa olan mal oldu. Yola devam. Viranşehir'e yirmi beş kilometre kaldı. yirmi kilometre, yirmi kilometre kalmış. Allah'ın izniyle oraya varacağız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Viranşehir'e beş kilometre kaldı. Biraz sonra Viranşehir'de olacağız. Güzel bir yemek yiyip biraz dinlenip sağa sola gezeceğim. Sonra da Mardin'e devam. İnşallah. Valla Viranşehir'e geldik. Şu an Urfa Viranşehir'deyiz. Merkezdeyiz. Biraz oturup dinlenip işte biraz gezecek yer varsa gezeceğim. Yoksa Mardin'e doğru devam. Durmak yok. Şöyle göstereyim, şöyle park. İleride meydanı var böyle. Vallahi şöyle merkezdeyiz. Viranşehir'de. Urfa Viranşehir. Şöyle parkta çay içtik. Vallahi dayım var yanında. Allah razı olsun. Muhabbet ediyor. Vallahi çek dersen çekeyim dayı. Çekme dersen. Vallahi dayımız bu. Urfa Viranşehirli. Allah razı olsun. Muhabbet ettik biraz. O açtı, ben açtım. İşte böyle Urfa Viranşehir. İlerisi me- meydan. Aşağısı E beş. İşte böyle. Valla Viranşehir'in araba merkez camisi. Şöyle kocaman, bayağı büyük. Şöyle pasajı var şöyle boydan boya. İşte meydan orada, saat saatin olduğu yerden buraya geliyorsunuz. Büyük cami. Artık ismini bilmiyorum.